Bizim arkadaşlar, ben FURUİ. Bugün ne yapıyoruz? En sevilen oyunlardan bir tanesi arkadaşlar. Bu oyunu tekrardan uzun bir aradan sonra arkadaşlar çekiyorum. Şimdi oyuna biraz güncellemeler falan gelmiş arkadaşlar. Ben de çekeyim dedim. Burada challenge var arkadaşlar. Bu neymiş? Ee, Rise falan diyor. Herhalde ee, kaydırağı arkadaşlar on defa bitirirsek buradaki ev gibi, yani Minecraft Minecraft'taki Steve'in arkadaşlar, Steve'in kafasını verecek arkadaşlar bize. Burada bir tane çarkımız varmış. Çarkı bir çevirelim abi. Bakalım ne verecek arkadaşlar. İki tane çark verecekti. Ee, ne verdi? Bir K par geldi. Güzel arkadaşlar, sorun yok. Şimdi neyle gidelim? Uzun bir aradan sonra arkadaşlar bu oyunu tekrardan çekiyorum. Bayağı sevilmişti yani bu oyunu arkadaşlar. Şimdi neyle gidebiliriz abi burada? Ee, bizde büyük ev var arkadaşlar. En aşağıda tavşan var. Sonra uçak var arkadaşlar. Gemi var. Büyük evler var. Ee, ben bir evle gitmeye çalışacağım arkadaşlar. Bakalım. Evde açılmıyor, açılmıyor arkadaşlar. Yüklenmiyor. Bayağı büyükmüş ev. Go diyelim abi. Go'ya bastım. Bakalım ne olacak abi. Ne oldu? Ne, nereye gidiyoruz? Hayır, nereye gidiyoruz? Ne oldu arkadaşlar? Oyuna bir şey oldu. O yüzden hemen içeriye girmem lazım. Hemen içeriye lazım. Tamam arkadaşlar. İçeriye girdik. Ve bakalım yolun sonuna kadar gidebileceğiz mi arkadaşlar? Hadi bakalım. Hadi hadi, güzel güzel. Hadi hadi hadi. Güzel. Hala sağlam arkadaşlar. Ben hala evin içinde oturuyorum arkadaşlar. Hala sağlam. Arkadaşlar maalesef harita yenilendi arkadaşlar. Tam bitirirken maalesef harita yenilendi. Burada bir tane egg'imiz varmış. Egg atabiliyoruz iki yüz, iki yüz paraya, bakalım. Ne gelecek abi? Astım, tamam. Hadi güzel bir şey gelsin. Yanardağ geldi. Çok iyi. O bayağı iyi şansla çıkmış ya. Sarı hangi? yüzde on iki şansla çıkmış. Bayağı iyi. Çok iyi abi. Buradan right izleyelim tekrardan arkadaşlar. Bakalım nereye gelmiş. Burada arkadaşlar. Oha, bu bayağı büyük arkadaşlar. Bu bayağı büyük evin içinde, e, yanardağın içinde üç, e, dört tane oturma yeri var. Bakalım yanardağ nereye kadar gidebilecek abi. Bir bakalım. Hadi hadi bakalım abi nereye kadar gidecek. Bayağı yavaşmış aslında. Kendimiz kontrol etmiyoruz arkadaşlar. Dümdüz gidiyor bakalım. Nereye kadar gidebileceğiz abi. Sonunda arkadaşlar bitirirsek eğer e, son üç defa üç tane, üç tane kalmış arkadaşlar. üç tane eğer bitirirsek bize oradan e, bir şeyler verecek arkadaşlar. Hiç bilmiyorum ne vereceğini de. Bir şeyler verecek hani. Herhalde güzel ödüller verir arkadaşlar. Yani boş yere koymamışlardır onu. Haydi bakalım bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Hala sağlam. Yani iki saattir bayağı yerlere de- değiyor arkadaşlar ama hala bir şey yok. Çok iyi. Güzel, bunu kullanırız eğer kazanırsak arkadaşlar. Bazen kullanırız bunu. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz.
Bir yavaşlama oldu arkadaşlar. Bir yavaşlama oldu ve düştük maalesef. Düştük maalesef. Kendimiz en iyisi gidelim en sona kadar arkadaşlar. Bas abi, bas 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 bas. Niye bitmiyor oğlum burası arkadaşlar? Burası bitmiyor. Ne oldu? Ne oldu arkadaşlar? Ne oldu buraya? Hadi. Ne oluyor arkadaşlar? Ne, ne yapıyorum ben? Oha. Burası niye bitmiyor abi? Arkadaşlar hile gibi uçuyorum baksanıza. Burası niye bitmiyor? Bittim abi. Bitti. Bin para verdi yani. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Karakterimi bile görmüyordum arkadaşlar. Haydi bakalım ne olacak arkadaşlar. Bakalım. Başka neyle gideceğiz? Ona bir bakalım abi. Kaç paramız varmış? üç K paramız oldu artık arkadaşlar. Burayı bitirdik. Herhalde bu artmıştır arkadaşlar. Bir ona bakalım. Bir buna bakalım abi. Ne oldu ekran abi? Her, her şey gitti ekrandan. Ne oldu arkadaşlar? Bir yerlere girdi de. Ne oldu arkadaşlar? Bir şeyler oldu ya. En iyisi ben arkadaşlar çık gir yapayım. Çünkü ekranda hiçbir şey yok arkadaşlar. En iyisi ben çık gir yapayım arkadaşlar. Hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, çık gir yaptım. Ee, düzeldi arkadaşlar her şey. İyi ki de düzelmiş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bir tane ben bitirdim ve burada arkadaşlar sekiz oldu arkadaşlar. Bakalım ne verecek bitirince. Şöyle başka neyle gidebiliriz arkadaşlar? Ee, burada büyük büyük bir evimiz var yani bayağı büyük. Adam kamyonla e, ne çıkarmış öyle ya. Bir şeyler çıkardı. Bu evimize hemen girdim abi içine. Şöyle herhangi birisine. Buna oturalım abi bakalım. Nereye kadar gidebileceğiz? Kamyonu artık geç, geçebilmiyorum. Evet, çünkü kendisi kontrol ediyor arkadaşlar. Ben kendim kontrol etmiyorum bunu. O zaten kendi, kendi böyle koşarak böyle yapıyor arkadaşlar. Otomatik zaten şey oluyor arkadaşlar, hızlanıyor. Ama bende öyle bir şey yok. Kendi kendine gidiyor yani. Ev gerçek hayatta da zaten kendini kontrol etmiyorsun yani <laughs> arkadaşlar. Araba gibi böyle kaydıraktan kaymıyorsun yani arkadaşlar. Bakalım ne olacak? Ee, ev bayağı dağıldı. Yine düştük abi biz. Yine düştük ya. Ama olsun arkadaşlar. Kendimiz bitirince de o zaten sayılacak. Tamam, sorun yok abi. Oo, bayağı hızlı gidiyoruz. Kaçta gidiyoruz oğlum biz? Geldik kamyonu geçtik arkadaşlar. Geldik kamyonu geçtik. Buralar niye bu kadar uzak arkadaşlar, uzak? Biraz kısa yapsalar arkadaşlar daha güzel olurdu arkadaşlar. Daha biraz kısa kısa yapsalardı daha güzel olurdu. Çünkü bayağı uzun yani, bitmesi biraz zor. Biraz kısa yapsaydılar daha güzel olurdu diyorum arkadaşlar. Burada yine ödülümüz var. yüz parayı tık gir yaptığım için arkadaşlar tekrar aldık oradan yüz para. Şimdi bakın arkadaşlar, ee, çıkalım bir tekrardan gelelim, gelelim mi arkadaşlar buraya. Burada gördüğünüz dokuz oldu arkadaşlar. on yapalım bir bakalım ne verecek abi bize. Çok merak ediyorum arkadaşlar yani. Herhalde güzel bir şey verir yani. Ee, buradan e, artık abi arkadaşlar bakın. Şunu tamamımıza bayağı az kaldı arkadaşlar. Çok yani yirmi beş dakika oyun oynarsak atılıyormuş arkadaşlar. Bu kaç dakika oynuyormuş. Ee, burada arkadaşlar işte bir şeyler diyor yani, anlamadım arkadaşlar. İngilizce olmadığı için anlamıyorum. Bazı sözleri anlıyorum ve atıldı arkadaşlar. Atıldı. Time e, zaman şeyi atıldı arkadaşlar. Bunu eskiden hep kullanırdılar arkadaşlar. Böyle zamanı yarışmalarda falan kullanırdılar. Bakalım abi nereye kadar gidebileceğiz. Bayağı uzunmuş arkadaşlar. Bakalım. Bununla nereye kadar gidebileceğiz arkadaşlar. Siz olsa videoyu like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone ve like benim için çok önemli arkadaşlar. altı yüz yetmiş abone olmuşuz. Hızlı da artıyor arkadaşlar abonemiz. Çok çok teşekkür ederim. bin abone olma hedefimiz de arkadaşlar bin abone olmaya olmak. Bana yardım bana yardım ve destek verirseniz çok çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi bir bakalım abi buradan. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Bu bayağı uzun yani. Kendim buradan düşmeliyim. En iyisi de düşeyim arkadaşlar. Düştüm kendimde. Bir şeyler oluyor abi. Bir şeyler oluyor. Kafam falan ayrı. Herkes ayrı arkadaşlar. Her yeri ayrı. Canım benim niye gitti canım? Canım niye gitti benim? Bir şeyler oluyor arkadaşlar. Kendim hiç bilmiyorum. Kendi kendime kontrol ediyorum. Tamam, buradayım ben. Kendimi biraz gördüğüm gibi arkadaşlar. Hadi bakalım ne olacak abi. Ne oluyor abi ya? Arkadaşlar hadi bitireceğiz. Hadi bitireceğiz. Bitirdik mi? Bitiremedik ya. Sonda bitiremedik arkadaşlar. En sondaydık. Maalesef bitiremedik değil mi? Sayılmadı evet ya. Sayılmadı arkadaşlar. Buradan bir ayarı şey yapalım. Tamam. Şimdi başka şeyle gitmeye çalışacağım. Bu da neyle gidelim abi? Ee, en baştaki şeyle gidelim arkadaşlar. Bakın. Şu araba bayağı güzel ya. Kendimiz kontrol edebiliyoruz. Bununla diğer videoları izleyenler bilir arkadaşlar. Bayağı güzel, hızlı falan gidiyor yani. Bununla hep düştüğüm için arkadaşlar hep bitiriyorum yani. Bir bakalım abi. Bakalım kendimiz falan kontrol edebiliyoruz. Bayağı güzel arkadaşlar bu araba. İstediğim zaman da kendimi atlayarak arkadaşlar bitirebilirim. Gördüğünüz üzere ben otomatik attı arkadaşlar. Ve bitireceğim abi. Hemen bitireceğim. Bir bakalım bitirebileceğiz mi? Bir şeylere değince arkadaşlar canımız bayağı gidiyor. Oo, canıma bakın. O yüzden köşelerden gitmeye çalışacağım. Hadi köşelerden git. Hadi tamam tamam. Yine köşeye geldik. Hadi abi hadi bitireceğiz. Ne olur bitirelim. Ne olur bitirelim. Ölme ölme. Tamam ölmedi abi, ölmedi. Ve bitirdik abi. Bakalım ne ödül verecek arkadaşlar. Challenge'dı. Hadi. Hadi. Bitirdik mi? Hayır. Hayır. En sonda kaldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar gördüğünüz üzere sayılmadı. Nasıl sayılmadı hiçbir bilgim yok yani arkadaşlar. Ben gitmiştim en son abi. Vallahi gitmiştim ya. Son anda ölmüşüm arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar tam gazla arabayla gidiyoruz. altı yüzle gidiyoruz. yedi yüzle gidiyoruz. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Atladım ben. Çünkü araba dışarıya gidiyordu abi. Ölmeye gidiyorduk. O yüzden atladım abi. Arkadaşlar köşelerden gitmeye çalışacağım.
Çünkü e, canım bayağı yine azaldı ya. Canım yine azaldı ya. Bir bitiremedik arkadaşlar. Bir alamadık oradaki ödülü ya. Bir challenge yapamadık ya. Evet ve yaptık. Çok iyi abi. Yaptık arkadaşlar. beş, e, beş bin iki yüz seksen dokuz paramız var. Buradan da e, kanca aldık yine arkadaşlar. Bakalım. Hala gidiyorum yani. Nereye, nereye gidiyorum hiçbir bilgim yok. O yüzden karakteri sıfırlayacağım. İnşallah sayılır yani. Ben karakteri sıfırladığım için inşallah sayılır. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi ne olur sayılsın ya. Ne olur sayılsın ya. Sayıldı mı abi? Nasıl yani? Nasıl? Abi ya. Rides diyor arkadaşlar. Arabayla herhalde bitirmeliyiz yani. Hiçbir bilgim yok abi, bitiremiyoruz arkadaşlar ya. Nasıl olacak? beş K paramız var. Ee, kedi alabiliyoruz arkadaşlar. altı, altı buçuk K'ya. Şimdilik tavşanla gidelim. Tavşanla arkadaşlar burada nerede? Ee, bundan gemiyle gideceğim arkadaşlar bu sefer. Bu sefer gemiyle gideceğim. Bakın yüklenmiyor. Bayağı büyük olduğu için arkadaşlar. Yüklenmiyor bakın. Hala yüklenmiyor arkadaşlar. Bakın şimdi geldi ya. Şimdi geldi. O yüzden hemen sürme koltuğuna biniyorum. Ve gaza basıyorum abi. Bas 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 bas. Bayağı hızlı o. Arkadaşlar bayağı hızlı bu. Hadi bakalım. Hadi hadi yapacağız abi. Hadi yapacağız abi. Hadi yapacağız abi. İki, ikiye kadar getirdi bizi. Hadi be. Abi ya. Arkadaşlar yapamıyoruz ya. Bir bitiremedik arkadaşlar bu videoda ya. Ama ben bunu yapacağım arkadaşlar. Ben bunu yapacağım sizler için. Ve ben bunu bitireceğim abi. Bitireceğim arkadaşlar. Bitireceğim. Çok sinirlendim. Çok sinirlendim abi. Çok sinirlendim. O yüzden Ferrari'mi çıkartıyorum arkadaşlar. Ferrari'miz Tofaş'a benziyor. Bilmiyorum arkadaşlar. Herhangi bir marka bilmiyorum. Arabaya bastım abi. Araba kendi kendine gidiyor vallahi. Oyunda çok fazla bug var arkadaşlar. Baksanıza. Bakın araba yeni oturdu hala ya. Ya böyle şey olmaz olsun arkadaşlar ya. Tamam sorun yok abi. Sorun yok arkadaşlar. Sorun yok. Bir kişi de yanıma oturdu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Bir kişi de yanıma oturmuş. Selam kardeşim, ne yapıyorsun? Abo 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 ne oldu ya? Türk mü kardeşimiz? Ozan. Evet, Türk, Türkmüş arkadaşlar bu kardeşimiz. Haydi bakalım. Yine yine parçalandık. Yine parçalandık ya. Hadi bitireceğim abi ben bunu. Ben bunu bitireceğim abi. Canım da bayağı fazla zaten. Hadi bitireceğim ben bunu. Hadi bitireceğim abi. Hadi bitireceğim. Hadi hadi. Hadi yapacağız bu videoda. Bitirdim ben. Bak vallahi bitirdim arkadaşlar. İnşallah sayılır. İnşallah sayılır arkadaşlar. Reset atmayacağım. Bakalım ne oldu abi. Hadi hadi tamam reset atmadım. Hadi. Hadi sayılsın ya arkadaşlar. Ne olur sayılsın ya. Ne olur sayılsın ya. Arkadaşlar bu takılmış herhalde. Maalesef sayılmadı. Yani gördüğünüz üzere arkadaşlar ben bitirdim ya. Herhalde biz arkadaşlar herhangi bir arabayla herhangi bir şeyle bitirmeliyiz arkadaşlar. Hiçbir şey olmaz. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.